Yusuf Hoca ile Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Coğrafyanın birinci ünitesi olan doğa ve insan konusu ile ilgili sınavlarda çıkan veya çıkabilecek soru tiplerinden kısaca bahsedeceğiz. Birinci videoda işlediğimiz konulardan fiziki coğrafyanın alt dalları ya da beşeri coğrafyanın alt dalları ile ilgili sorular çıkmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi fiziki coğrafyanın alt dallarından birisidir şeklinde sorular sorulabilir. Cevap şıklarının biri fiziki coğrafyanın alt dalı, diğer dört tanesi beşeri coğrafyanın alt dalı olur. İnsanın doğa ile etkileşimi ya da doğanın insan ile etkileşimi ile ilgili soru tipleri karşımıza çıkmaktadır. Bu konuyla ilgili hangi olaylar insan eli ile ve hangi olaylar doğanın oluşumu ile ilgilidir bunu bilmemiz gerekmektedir. Tünel, köprü, viyadük yapımı, baraj yapımı, bataklıkların kurutulması, insanın doğaya etkisine örnek verilebilir. Doğanın insanla olan etkileşimine ise kar yağışının fazla olduğu dağlık arazilerde kış turizminin gelişmesi, rüzgar hızının fazla olduğu yerlerde rüzgar enerji santrallerinin kurulması, bozkır bitki örtüsünün olduğu yerlerde küçükbaş hayvancılığın yapılması örnek gösterilebilir. Sınavda harita bilgisi ile ilgili sorular da çıkmaktadır. Bilim ve teknolojinin geliştiği ülkelerde doğa koşullarının insan üzerindeki etkileri daha azdır. Harita bilgisi ile ilgili haritada teknolojisi gelişmiş ülkelerin yerlerinin bilinmesi gerekmektedir. Yine haritalarda kuraklığın fazla olduğu yerler, çöllerle kaplı olan alanlar ve dağların fazla alan kapladığı yerlerin iyi bilinmesi gerekmektedir. Bu konularda doğa ve insan ilişkileri ile ilgili soru tipleri sorulmaktadır. Son olarak muhteşem dörtlümüz olan atmosfer, hidrosfer, litosfer ve biyosfer katmanlarını çok iyi bilmemiz gerekir. Soru tiplerinde iklim olaylarının gerçekleştiği yer kürenin hangisi olduğunu, bu kürede yağış, basınç, rüzgar ve sıcaklık tipinde etkenlerin yaşandığının bilinmesi gerekmektedir. Okyanuslar, göller veya nehirlerle ilgili soruların hidrosfer yani su küreyi kapsadığını, deprem ve volkanik olayların litosfer yani taş küre alanını kapsadığı, canlıların yaşamını sürdürdüğü dünya katmanının biyosfer yani canlı küre olduğunu bilirsek bu konular ile ilgili çıkabilecek bütün soruları daha kolay bir şekilde çözebiliriz. Coğrafyanın tarihsel süreci, hangi coğrafyacının hangi dönem yaşadığı ve yazdığı eserler hakkında sorularda karşımıza çıkar.
Toparlamamız gerekirse doğa ve insan konusu ile ilgili insanın ve doğanın birbiriyle etkileşimi, yeryüzünün katmanları, fiziki ve beşeri coğrafyanın bölümleri ile hangi çağda hangi coğrafi gelişmenin yaşandığı ve yazılmış eserleri bilirsek hem 9. sınıf sınavlarına yardımcı hem de üniversite sınavında çıkacak bütün soruları rahatlıkla çözebiliriz. Bugünkü videomuzda doğa ve insan ile ilgili çıkabilecek soru tipleri hakkında bilgi verdik. Yusuf Hoca ile Coğrafya kanalımıza abone olmayı unutmayın.